Kirazlı Dere'ye geldim. Hava güzel. Şimdi bir yerde oturacağım, çay içeceğim. Kirazlı Dere de güzelmiş bu arada ya. Su kuyuları falan var. Güzel. Suyumu da aldım oradan. Çay yapacağım, içeceğim şimdi. Düzgün bir yer bulayım. Motorla keşif gezilerine devam. Evet. Tekirdağ Önerler köyünden girdim. Ee, Kirazlı Dere dedikleri yeri buldum. Hava mükemmel ve çok güzel. Hiçbir insanoğlu şu anda kış aylarında olduğumuzdan dolayı yok. Motorumuzu atladık. Bir ağaç dibine çektim. Burada doğayla baş başa kaldım. Çayımı yaptım. İçiyoruz. Keşiflere devam ediyoruz. Doğada güzel bir yürüyüş, motosiklet gezisi. Akşam olunca da eve döneceğiz. Güneşin ışıkları yerdeki çimenlere vurmuş ve oldukça güzel bir tonda parlıyorlar. Seyir zevki çok güzel. Güzel büyükçene bir ağaç buldum. Altında durdum. Çayımı içiyorum. Bir tane misafirim var. Bisküvi yemezsin ki. Neyse, bana da ders oldu, aklımda olsun. Gelirken şöyle bir yarım tane falan ekmek koyacağım bunlara. Böyle yanıma geldikleri zaman vereceğim artık. Bu işleri de öğrenmiş olduk doğada. Önüne böyle bir tane hayvan çıkıyor. Miyavlıyor, havlıyor. Ekmek falan istiyor. Yanınızda olmayınca üzülüyoruz. Kendimize püsküvü falan alıyoruz. Onlara bir şey olmuyor, bir şey almıyoruz, akıl edemiyoruz. Ama artık akıl edeceğim. Onlara bir şeyler alacağım gelirken. Ekmek falan getireceğim onlara.
Nasıl güzel değil mi doğa? Müthiş bir kafa dinleme ya. Çok iyi. Apartmanda duramıyorum ya. Böyle çok harika. Sessizlik çok güzel. Hafif kuş sesleri. Mükemmel. Güzelce ne geziyoruz, keşifler yapıyoruz bakalım. Güzel ya. Araçta pek bir yer bulamıyordum. Yok trafiğe giriyorsun, yok bilmem bir şeyler oluyor. Sıkışıp duruyorsun. Sırf onu yenip böyle doğada böyle açık bir şekilde gezmek oldukça keyifli. Kazım Bülbül hayratıymış. bin dokuz yüz elli sekiz. Güzel bir alanmış Tekirdağ'da, Çorlu'da. Böyle bir yerin olması enteresan. Bilmiyordum. Denizdeyiz. Bir pazar günü yine bir hava açtı. Tekirdağ Yeni Çiftlik tarafından girdim. Şu yan yollar vardı. Yan yollarda arabanın denizin dibine kadar girdiği bir yer keşfettim. Ya da motorun. Yanında villalar yapıyorlar. O yolun kenarından denizin dibine kadar girebiliyorlar. Kum kurdu, çim kurdu vesaire topluyorlar buralardan.
Soğuk da hava şu an birdenbire iyi oldu sıcaklık. Umarım gün boyu böyle devam eder. Tekirdağ Yeğenler sahilindeyim. Mola verdim. <laughs> Kola içiyorum. <laughs> Ama zero. <laughs> Şekersiz. Çok keyifli ya. Motor işi çok keyifli. Bu gidişle arabayı satacağız herhalde. Güzel, sakin, kimse yok. Tepe noktada bir yerdeyim. Deniz çok temiz. Çok güzel. Uy, köpüş. Nereye gidiyorsun lan? Nereye lan? Uy. Nereye? Adın ne senin? Güzel, hava almak için müthiş.